Düğünlerde neden takı takarız? Altınlar, bilezikler, takılar. Bugün bir düğün düşün. Takı merasimi olmadan tamamlanmış sayılır mı? Ama bu sadece bir hediyeleşme değil. Aslında çok daha eski bir anlaşmanın devamı. Osmanlı'da bir düğün aynı zamanda kadının ekonomik güvenceye kavuştuğu bir andı. Takılar sadece gösteriş değil, boşanma veya dul kalma durumunda kadının hayatta kalma sigortasıydı. Bu gelenek Orta Asya Türk toplumlarında da vardı. Takılan her şey kadının malı sayılırdı ve aile onlara el süremezdi. Bugün hala süren bu takı kültürü, yüzeyde parlak altınlar ama altında toplumsal sözleşmeler barındırıyor. Peki sence bu gelenek paylaşımın bir simgesi mi, yoksa modern çağda ekonomik baskıya dönüşmüş bir ritüel mi? Yorumlarda düşünceni paylaş. Bu tarz kültürel hikayeler için de abone ol ve düşünmeye devam et.